Merhaba sevgili terazi burçları. Yükselen terazi olanlar, ay ve güneş terazi olanlar da elbette ki izleyebilirler. Sizler için destelerden kartlarımı niyet alaraktan seçtim. iki bin yirmi beş yılının genel enerjilerine, bolluk alanı, kariyer, tabii ki de olmazsa olmaz aşk alanınıza. Hadi gelin hep beraber şöyle bir bakalım. Şimdi izninizle bir kartlarımı şöyle dizip yorumlama yapmak isterim. Şimdi sevgili terazi burçları, sizler temiz kalpli insanlarsınız. Gerek terazi kadını ve terazi erkeği. Ancak kartlar der ki bak bu yıl e, iyilik konusunda biraz kendini frenle. Yani dengede kal der. Sen bazen haddinden fazla hani e, senin sorumluluğun değil mesela başkalarının sorumluluğunu alma gibi. Ya da karşı taraf senin nasıl desem esasen gerçek dostun değildir ama e, bile isteye yine yardım edip karşılığını alamıyorsun. Bunu yapmayın sevgili teraziler. Geçmiş yıllardan zaten benzer konulardan muzdaripsiniz. Bunu sizler de biliyorsunuz. Yani en azından çoğunuz biliyor. Çünkü kartlar der ki bak etrafında hilekar davranan, politik davranan ve iyiliksiz birçok insanlar var. Sözde sizin haberiniz yok ki çoğunuz da bazen e, anlıyorsunuz karşı tarafın aslında iyi niyetini de diyorsunuz ki insanlığımdan sustum. Yoksa ben bilirdim ona neler yapacağımı da. İşte bazen yaramıyor o sevgili terazi burçları. Yani demek istediğim şey bu yıl bu tür enerjilere fazla girmeyiniz. İyilik konusu dengede olması lazım sevgili terazi burçları. Bu yıl geçmişinizden bir insan e, ya da çocukluk arkadaşı gibi size ulaşmak isteyebilir. Özlediğiniz bir insan olabilir. Barışma isteği olabilir. Bu yıl sizlere nasıl desem e, sizleri mutlu etmek isteyen insanlar çok var. Bunu alın, kabul edin. Bu yıl e, birçoğunuz için ciddi anlamda dönüm noktaları var. Ancak kartlar der ki evet hayallerin çok geniş sevgili terazi burçları. Ancak bazen de üşeniyorsun. Yani o üşengeçlik enerjisi seni bazen geride tutuyor.
Lütfen artık ne istediğini bil, rotanı belirle ve daha sonra böyle nasıl desem onun e, keyfini yaşa sevgili terazi burçları. Geçmişinde ertelediğin nice planların varsa bak bu yıl der senin için müthiş bir fırsat der. Haziran, Temmuz yani bu yaz aylarında bir şeylerin hayatında geçmiş yıla nazaran daha çok böyle e, düzene girdiğinin vurgusunu yapar. Bolluk alanınızın ciddi anlamda hani bazılarınız e, birikim yapamaz ya ya da yapar yine mecbur kalır birikiminden harcama yapar ya. Bu yıl öyle enerji yok. Bu yıl gerçekten birikim yapmak isteyenler yapsınlar. Çok da güzel birikim yapıyorlar. Evet, hani e, bunun da keyfini yaşayacaksınız, anladınız mı? Birçoğunuz e, diyecekler ki ya ben bu yıl gerçekten de olgunlaştım diyecekler. Hane içerisinde e, pürüzler varsa arkadaşlar kimseyi değiştiremezsiniz. Yani bu sizin aileden birisi de olsa, çocukluk arkadaşınız da olsa çok iyi tanıdığım dediğiniz bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Değişmesi için lütfen direnmeyiniz. Bu yıl bırakın sizleri anlamak isteyen insanlar anlasın. Sizler zaten dağ gibi insanlarsınız. Sizler zaten demiyor musunuz huzur benim için önemlidir. O halde lütfen huzurunu bozacak olaylara, durumlara, kişilerle fazla muhatap olma. Bakın ciddi anlamda söylüyorum. Yani bu aile bireyi dahi olsa biraz artık yani e, kendi karmanı yaratma, anladın mı? Çünkü dersini almıyorsun ve benzer şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsun. Yani bu ne demek? Kısır döngüdür arkadaşlar. Yani o kısır döngü enerjisini yaratmayın sevgili terazi burçları. Öte yandan lütfen iletişimine dikkat eder misin der. Boğaz çakran bu yıl ciddi anlamda sınanacak. Çekinmeden ifade edin. İçinize atmayın. Şu içinize atma şeyini bir bırakın, olur mu? Hani tamam bazen isteriz ya karşı taraf beni anlasın. Vallahi arkadaşlar şimdi herkesin algı frekansı o kendi frekansı kadardır, anladınız mı? Susarak kimse sizi anlamaz. Birine kırılıyorsanız ciddi anlamda dile getirmeniz lazım. <clears throat> Biri sizi mutlu ediyorsa dile getirmeniz lazım. Biri size negatif enerji mi veriyor? Uzaklaşın oradan. Fazla muhatap olmayınız.
Bu yıl kendinize yatırım yapıyorsunuz. Kendinize, yuva alanınıza. Muhtemelen <clears throat> ev almak isteyenler de vardır. Diyorum işte bu yıl e, güzel böyle yatırımlar yapınız, birikimler yapınız. Şans kesinlikle sizden yana. E, <clears throat> bolluk enerjiniz bayağı bir açık. Öte yandan demek istediğim şey şu. Hani hedefleriniz var ya, birçoğunu aslında çoktan yapardınız da zamanında hani keşke tam zamanında adım atmış olsa idiniz. Bugün birçoğunuz hani diyorsunuz ya, ya keşke, keşke zamanında yapsaydım. Ah işte nasıl akıl edemedim. Hep benim e, işte suçum. Ama işte bu yıl benzer enerjilerde olmamak adına adımlarınızı sağlam atınız. Bu yılki döngüler de aslında sizlere şans getirebilir. Hani retro gibi, yeni ay gibi. Karşınıza fırsat mı çıkıyor? Hemen hemen değerlendirin. Bir şey mi e, yapmak istiyorsunuz? İşte yarın yaparım olayı değil. Yapın arkadaşlar. <clears throat> Öte yandan birçok konuda da hani sadece böyle hayallerinizi gerçekleştirme ya da bolluk alanında değil, ciddi anlamda nice mucizelerle ve fırsatlarla karşılaşıyorsunuz. Gerek kariyer alanınız, bazılarınız da kendi fırsatını kendisi yaratıyor. Güzel. Ama ısrarla hala geçmişinden maalesef ki insanlardan yana ders almayan teraziler benzer şeyleri çok üzgünüm aynısını yaşarsınız. Yani bunu size bakın, aha, görüyor musunuz? Denge. Denge meleği. Yani dengede kal der. Konu ne olursa olsun ki evrensel yasalardan bir tanesi de denge yasası. Yani ne eksik ne fazla arkadaşlar. Kiminle iletişimde olursanız olun ya da hangi konuyla ilgileniyorsunuz. Lütfen hep dengede kalın. Yani şu iyilik konusundaki o sınavınızı bu yılda hani yaşamayın. Artık bir kendinize bir bakın. Sonradan ne oluyor? İçerleniyorsunuz, üzülüyorsunuz, içinize atıyorsunuz. Allah korusun bunlar hastalıklara sebep olur. Mesela e, öte yandan da der ki hani yeni başlangıçlar, yeni enerjiler, mucizeler var ya, bu aynı zamanda kadersel e, değişimler var arkadaşlar. İnanın e, fırsatlar çok fazla bu yıl.
Bunları değerlendirip değerlendirmemek ancak sizlerin elinde. Bazılarınız hala geçmişte yaşıyor arkadaşlar. Adı üstünde geçmiş geçmiştir. Siz anda kalın. Anda kalırsan nice mucizelere şahit olursunuz sevgili terazi burcu. Şimdi ilişkisi olanlar ve olmayanlar için ya da evli olanlar veya bekar olanlar için iki kart seçtim. Bakmak isterim. Şimdi ilişkisi olanlar için ciddiyetliğe doğru bir adım atmam mevcuttur. Güzel gidiyor şu an her şey. Sadece hissettiğim kadarıyla şu inat enerjisini bir bırakın. İnat enerjisini bir bırakın. Zaman zaman sizlerde de inat oluyor. Hiç gerek yok. Yani ilişkinin tadını çıkarmak varken e, anlaşamadığınız konularda lütfen diyorum yani iletişime önem verin sevgili terazi burçları. Yoksa yanlış anlaşılırsınız. Duygusuz bir insan olarak e, adlandırılırsınız. Gerek yok. Ki isteyince çok da güzel konuşuyorsunuz. Öte yandan e, evliliği, evli olanlar, işte dediğim gibi beraberli olan insanlar nice güzelliklere şahit olacaklar. Güzel paylaşımlar var ama dediğim gibi inat konusunda nedense güven konusunda hissediyorum. Şu güven konusunda da aman diyeyim. Yani ilişkinize zarar gelecek bir şeylere ne müsaade ediniz ne de sizler hani güven sarsıcı şeylere adım atmayınız. Çünkü sizler iyi niyetlisiniz. Bir şey olur hani bilmezsiniz, etrafınızda kötü enerjili insanlar çok. Kadınsanız etrafınızda art niyetli enerjiler çok. Partneriniz yanlış anlayabilir. Erkek terazi burçları için çevrende art niyetli dişil enerji çok. Aman diyeyim, partnerin yanlış anlayabilir. Pekala, ilişkisi olmayan terazi burçları. Şimdi bak, sevmek istiyorsun ki güzel de seversin. Romantiksin de yeri geldiği zaman. Ha, şiir de yazarsınız yani. O potansiyel var sizde. Tembellik enerjisi diye bir kart çıkmıştı. Ha, tembellik. Yani enerjitik olarak. Yani ilişki isteyen insanlar e, gerçekten de bir adım atar ya. Örneğin bir kafeye gider, belki birini görürüm diye. Ya da hani tanışma, e, bilmiyorum arkadaşlık siteleri ne varmış. Ya da işte sosyal medyadan bakarlar. Ya da arkadaşlarına rica ederler. Bana hani birisini bulur musun? Ön ayak olur musun? Gibi gibi. Demek istediğim şey, ilişkiyi istiyorsan lütfen bunu gerçekten de iste ve eyleme dök sevgili terazi burcu. Ve evrende işbirliği içerisinde olman lazım. Yani o üşengeçlik frekansında olursan maalesef evren seninle işbirliği yapmaz ki. Ya da farkında olmadan karşına çıkartır.
Ama sen onu göremezsin. Yani o fırsatı lütfen kaçırma. Hani dedim ya, her alanda fırsatlar var. Gerçekten de gönlüne göre birini istiyorsan sevgili terazi burcu, ki sizler cazibeli insanlarsınız. E, gönlünüze göre bulursunuz. Ama yeter ki iste. Üşenme. Yani uğraşamam diyenler de var bak aranızda. O zaman sevgili terazi burcu, ne istediğini öncelikle bil. Olabilir. Belki ruhen hazır değilsin. Ya da geçmişinden canın yanmıştır, bir ön yargın vardır ki ön yargılar olasılıkları kapatır. Aman diyeyim, sevgi güzel bir şeydir. Bulursanız hele ki şu zamanda kıymetini biliniz. Ve geldik melek kartlarına. Hmm, çok güzel çıkmış. Der ki sevgili terazi burcu. Yalnız şey çok manidar değil mi? Bakar mısınız meleğin elindekine? Terazi, terazi var. Şaka mı bu? İşte enerjik olarak kartlara da yansır ya. Şimdi sevgili terazi burcu der ki her şey şu anda tam olması gerektiği gibi. Geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni kur. Yani geçmişinden ders al. Her şey şu anda olması gerektiği gibi. Bazı terazi burçları e, sabırsız, hadi bir an önce bir şeyler olsun vesaire der ya. Yani akışta kal sevgili terazi burcu. Zaten bu yıl fark edebilirsen, istiyorsan şayet güzel enerjilerde olacaksın. Nice mucizelere açılacaksın ve diyeceksin ki wow, çok iyi bir yıldı. Aman Allah'ım. Gerçekten de hani e, güzel anılar biriktirebileceğin, neşe dolu, keyif dolu, olgunlaştığınızı hissedeceksiniz sevgili terazi burçları. O yüzden melek kartı der ki sen bir akışta kal ama bak geçmişindeki hataları biliyorsun. Bile bile tekrar aynı şeylere girme. Aman ki ben de başta söylemiştim. Ve diğer kartımız der ki kanatlarını aç sevgili terazi burcu. Sakın geride durma. Ya kartın enerjisine bakar mısınız? Az önce demiştim ya, şu kart görüyorsunuz. Üşengeçlik enerjisine girme. Bir şeyi kafana koyuyorsan, hani bu hırs anlamında demiyorum. Yap. Çünkü o potansiyel sizin sizde var. Evren sizi bu yıl, bence yılın ilk altı ayında yaptınız yaptınız. Bakın açık konuşun çünkü hislerim çok kuvvetlidir. E, yapınız, alınız, hedefe yürüyünüz. Zamansa biraz kendinize zaman tanıyınız. Sizler ki çokça e, düştünüz, kalktınız sevgili terazi burçları ya. Evet, çok sınandınız, çok da üzüntüler de yaşadınız. Ta geçmiş yıllardan. Ama bırakın artık yerini güzellikler alsın.
Umarım beğendin sevgili terazi burçları. Yükselen burcunu da mutlaka dinlemelisin. Çünkü kartlar çok güzel. Bizlere tüyo verirler. Yaşam akışımıza nasıl ayak uyduralım anlamında bizleri pozitif yönde destekler. Yani tarot bir fal değildir. Evet sevgili terazi burçları, beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Ee, abone olursan da sevinirim. Taleplerin varsa yorum kısmına yazabilirsin. Beğenirsen de çok mutlu olurum. Sağlıklı, başta sağlık diliyorum. Sağlıklı, nice, mucize dolu, sevgi dolu, sevdiklerinizle bir yıl diliyorum. Bu arada kapanış yaparken bir özlem konusunu hissettim. Geçmişinizde özlediğiniz durumlar var ya, en azından anılarınız var. Acı kayıp yaşayan terazi burçları var. Evet, kayıplar insanı üzer ama e, anılarınıza sarılın, olur mu? Bu yıl güçlü enerjilerde olun. İlahi kaynak sizleri her zaman destekler. Hoşça kalın.